Merhabalar, ben Ragıp Ekrem Erdoğan, Boğaziçi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürüyüm. Okulumuz bir meslek lisesi, Anadolu Meslek Lisesi programı uyguluyoruz. Okulumuzda altmış öğretmen, yaklaşık bin elli öğrenci ile eğitim öğretim hizmeti vermekteyiz. Okulumuzda elektrik, elektronik, metal ve tesisat teknolojisi alanlarında bölümlerimiz var. Ayrıca Mesleki Eğitim Merkezi programı olarak Kuaförlük ve Güzellik Merkezi adı altında bir program açtık. Burada da yaklaşık dört yüz elli öğrencimiz haftada bir gün okulda, diğer günler iş yerlerinde e, uygulamalı eğitim yaparak eğitim görmekteler. Biz bu öğrencilere dokuz, on ve on birinci sınıflarda çıraklık ve kalfalık, bitirdikleri zaman da ustalık belgesi vermekteyiz. Okulumuz sınavsız öğrenci alan bir okul ama hem projelerimiz hem organize sanayi bölgesindeki irtibat büromuz vasıtasıyla biz istihdam garantili bir okuluz. Öğrencilerimizin tamamı okulumuzu bitirdiği zaman iş bulabiliyorlar. Okulumuzun projeleri var. Özellikle tesisat alanında önümüzdeki aydan itibaren öğrencilerimiz kırk beşer gün olmak üzere üç farklı grup halinde Hollanda'ya staja gidecekler ve staj sonunda başarılı bulunanlar Hollanda'da işe yerleştirilecek. Diğer bir projemiz mesleki ve teknik eğitim yoluyla sosyal ve ekonomik uyum projesi. Bu projeyle de okulumuza on iki tane elektrik elektronik, altı tane tesisat, dört tane metal atölyesi kurulacak. Aynı zamanda bu atölyelere ek olarak da dört tane bilgisayar laboratuvarı okulumuzda kurulacak. Yaklaşık iki buçuk milyon euro civarında okulumuz bir yatırım alıyor. Bir yıl içinde de bütün laboratuvarlarımız hizmete girecek. Yine okulumuza ait iki yüz öğrencilik pansiyonumuz, çok zengin bir kütüphanemiz, konferans salonumuz ve öğrencilerimizin boş zamanlarında vakit geçireceği masa tenisi, hava hokeyi ve langırt masalarının olduğu bir sosyal etkinlik alanımız var. Bunun yanında okulumuza ait yine son derece gelişmiş, donanımlı bir kuaför ve güzellik merkezi salonumuz var. Burada da öğrencilerimiz ihtiyaç duyduğu anda buradan faydalanabiliyorlar.
Öğrencilerimizin bizim okulu tercih etmesini istiyoruz. Özellikle okulumuzun yaptığı Avrupa Birliği projeleri, öğrencilerimizin yurt dışında staj görüyor olmaları ve iş yerlerinde çalıştıkları zaman, staj gördükleri zaman aldıkları ücretle. on ikinci sınıf öğrencilerimiz staj yaptıkları zaman asgari ücretin üçte birini, mesleki eğitim öğrencilerimiz dokuzuncu sınıfta asgari ücretin üçte birini, on ikinci sınıfta asgari ücretin yarısını alıyorlar. Aynı zamanda bu öğrencilerimiz iş yeri açma belgesi, kalfalık ve ustalık belgesi aldıkları için okulu bitirdikleri zaman isterlerse kendi iş yerlerini açabiliyorlar, isterlerse organize sanayi bölgesindeki büromuz vasıtasıyla fabrikalarda işe girebiliyorlar. Öğrencilerimiz aynı zamanda bu projelerle yurt dışında staj yaptıkları için eğer isterlerse yurt dışında staj yaptıkları işletmelere de girebilip yurt dışında bir işe yerleşebilirler.
Merhaba, ben Boğaziçi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Şadiye Savaş. Okulumuzda üç alanda eğitim verilmektedir. Bunlar elektrik elektronik teknolojisi, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme, metal teknolojisi. Okulumuza öğrencilerimizi alırken L G S puan şartı aramaksızın ilköğretim başarı puanına göre almaktayız. Okulumuzda alanında uzman öğretmenlerimiz tarafından teorik bilgilerini alan öğrencilerimiz on ikinci sınıfta haftada üç gün olacak şekilde işletmelerde bu bilgilerini pratiğe döküyorlar. Öğrencilerimiz üniversitede kendi alanlarıyla ilgili iki yıllık bir bölüm tercih ettiklerinde ek puan avantajından yararlanıyorlar. Ayrıca okulumuzda bulunan Meslek Eğitim Merkezi'nde de öğrencilerimiz öğrenim görmekte. Meslek Eğitim Merkezi'nde erkek öğrencilerimiz için erkek ve bayan kuaförlüğü, sıhhi tesisat, iklimlendirme bölümlerimiz mevcut. Öğrencilerimiz haftada bir gün okula gelerek teorik bilgilerini alıyorlar. Haftada dört gün işletmelerde bu bilgilerini pratiğe döküyorlar. Mesleki Eğitim Merkezi'nde bulunan öğrencilerimiz dokuz, on, on birinci sınıflarda asgari ücretin en az yüzde otuzu kadar, on ikinci sınıflarda ise asgari ücretin en az yüzde ellisi kadar maaş alırlar. Öğrencilerimiz okulumuzdan mezun olduklarında Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi diplomasının yanı sıra iş yeri açma belgelerini de elde ederek kendi yerlerini açabilirler. Elektrik, tesisat, metal, güzellik ve saç bakımı alanlarında ilgisi, el becerisi, öğrenme isteği bulunan öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.
Tesisat Teknolojisi ve İklimlendirme Alanı, alan şefi Fevzi Maviş. Bizim bölümümüzde iklimlendirme ve doğalgaz ısıtma alanında eğitim vermekteyiz. Ee, sektörün ihtiyaç duyduğu doğalgaz bölümünde ve iklimlendirme alanında elemanlar yetiştirmekteyiz. Öğrencilerimiz donanımlı olarak aynı zamanda S E V projesinden dolayı bölümlerimizin ihtiyacı olan malzemelerin alımıyla birlikte donanımlı bir şekilde okulumuzdan mezun olmaktadır. Aynı zamanda Erasmus Plus projesinden dolayı yurt dışında staj görmektedirler. Ee, ilk gidimler Mayıs ayında veya Haziran gibi Hollanda'ya gerçekleşecektir. Sektörün sahip olduğu ve günümüzdeki gelişmelerden dolayı Hollanda'daki sistemleri de görerek orada da donanımlı bir şekilde geri dönmesini sağlayarak ülkemizde hizmet etmesini sağlayacaktır. Öğrencilerimiz de bu alanda Hollanda'ya gidecek olan ekipler arasında yer almaktadır. Hollanda'da görecekleri eğitim ve stajla birlikte sektördeki günümüzdeki yeni gelişmeleri de kendilerine katarak ülkemizde hizmet vermek için çalışacaklar. Buradan mezun olduktan sonra sektördeki doğalgaz, kombi, sıhhi tesisat alanında ve iklimlendirme, klima, bakım, onarım, temizlik konusunda donanımlı bir şekilde mezun olacaklar.
İsmim Turgut Taptal, Metal Teknolojileri Öğretmeni. Metal Teknolojileri alanımız üç daldan oluşuyor. Kaynakçılık dalı, soğuk şekillendirme ve çelik konstrüksiyon. Buraya gelen öğrencilerimiz mezun oldukları takdirde sanayide, kaynakçılıkla alakalı, çelik sanayide, fabrikalarda, üretim hatlarında çalışırlar. Burada bizim bölümlerimizde çocuklarımız gazaltı kaynağı, elektrik ark kaynağı, argon kaynağı, oksiasetilen kaynağı, ferforje işler, bunları genel anlamda öğrenip gittikleri işletmelerde de öğrendiklerini pekiştirerek ustalar vasıtasıyla mezun oluyorlar. Buraya gelecek öğrencilere şunu tavsiye ederim. Metal bölümü ne olursa olsun geleceği olan bir meslek. Özellikle kaynakçılık alanında, argon kaynakçılığında, ondan sonra Maraş'ın çelik sanayi bölümünde çelik üretimi konusunda bayağı bir önde. Tencere, mutfak aletleri, bunların yapımında, artı mobilya alanında, çelik mobilya alanında Maraş'ta yoğun bir şekilde işletme var. Gelen öğrenciler geldikleri takdirde el becerilerini geliştirerek burada mezun olup geleceğe dair iyi işler yapabilirler.
İsmim Osman Köleoğlu, Elektrik Elektronik Teknolojisi alan şefiyim. Okulumuzda elektrik elektronik teknolojisi alanı olarak iki dalımız var. Bir elektrik tesisat dağıtım pano montörlüğü, bir de endüstriyel bakım onarım dalı olarak. Burada öğrencilerimize öncelikle ev tesisatları, kuvvetli akım, zayıf akım tesisatları yapımı, endüstriyel bakım onarım dallarında elektrik makinelerinin kumandaları konularında eğitim verilmekte. Buradan mezun olan öğrencilerimiz hem piyasada inşaat sektöründe elektrik ustası olarak yetişmekteler, hem de fabrikalardaki bir takım makinaların bakım, onarım, kurulum aşamalarında ön planda görev almaktalar. Öğrencilerimizin neden bu bölümü seçmeleri konusunda değinecek olursak, teknolojinin gereği olarak artık elektrik, elektronik hayatımızın her aşamasında bulunmaktadır. Okulumuza gelen öğrencilerimiz mezun olduklarında iş yeri açma belgelerini de beraberlerinde alacaklar. Bunun için öğrencilerimizin bizi tercih etmeleri, bu bölümü tercih etmelerinde fayda vardır.
Merhabalar, Boğaziçi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeniyim Zuhal Şen. S E U projesi kapsamında atıl duran sığınağımızı güzel bir sosyal etkinlik alanına çevirdik. Proje kapsamında bize masa tenisleri, langırtlar, hava okeyi, dartlar gönderildi. Bunlarla birlikte güzel turnuvalar yaptık. Turnuvaların sonucunda ödüllerimizi dağıttık. Öğrencilerimiz bu alandan gayet güzel bir şekilde yararlanıyorlar. Bütün öğrencilerimizi güzel lisemize davet ediyoruz.